Demiş ki Şirazlı Sadi, her çi koni be hod koni, ger heme nikü bed koni. Ne yaparsan kendine yaparsın. İyi de yapsan, kötü de. Bu işin hesabı çok zor yani. İkinci Halife Hazreti Ömer ölüm döşeğinde. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah, Abdullah bin Ömer, sahabenin en bilgelerinden biri, büyük tefsirci. Babasını çok seviyor. Diyor ki babacığım sen aramızdan ayrılacaksın ama ben seni çok özleyeceğim, çok seviyorum. Nasıl olacak? Seni nasıl göreceğim? Diyor ki oğlum, dördüncü gece beni rüyanda göreceksin. Abdullah da o sevinçle dördüncü geceyi bekliyor. Dördüncü gece oluyor. Tabi babası rüyasına gelmiyor. kırk gün, dört yıl, on yıl, aradan on yedi yıl geçiyor. Abdullah babası Ömer'i rüyasında görüyor. Diyor ki babacığım sen dört gün demiştin, tam on yedi yıl oldu. Gerçekten bu kadar mı zor orada hesap vermek? Oğlum sen ne diyorsun diyor. Bir dikenin üzerine, diken topluluğunun üzerine pamukları atıp oradan çekebilir misin? O pamukları ayırabilir misin? Hayır, ondan daha zor. Peki sebep neydi? Niye bu kadar uzun sürdü? Oğlum, Medine'de falan köprü var ya, koyun sürüsü oradan geçerken o köprüde kimsenin haberi yok. Bana da haber ulaşmamış tabii. O köprünün üzerinde bir delik açılmış. Koyunlardan birinin bir ayağı oraya takılmış ve kırılmış. on yedi yıldır onun hesabını veriyordum. Bu gece bitti. Hesap işleri çok zor. Hesap işleri çok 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 zor. Yine Sadi Şirazi ile onunla başlamıştım. Der ki anki hesap pakest ez muhasebe çi bakest. Hesabı temiz olanın muhasebeciden ne korkusu olur?